Merhaba çocuklar, tekrar bir dersimizde daha birlikteyiz. Ee, bugün sizlere matematik dersi beraber işleyeceğiz. Konumuz zaman ölçüleri. Ee, önümüze matematik ders kitabımızı, Mucit Matematik kitabını, belirtilen sayfaları açmanızı rica ediyorum. Matematik ders kitabından sayfa iki yüz dokuz ve iki yüz onuncu sayfalar, Mucit Matematik kitabından sayfa yüz altmış sekiz, yüz altmış dokuz ve yüz yetmişinci sayfaları birlikte yapmaya çalışacağız. Evet, dünkü dersimizde, bir önceki dersimizde Celile öğretmenimiz zaman ölçüleri konusunu sizinle birlikte bir giriş yapmış. İşte size e, tam saati, yarım saati ve çeyrek saatle ilgili bilgileri vermiş. Umarım onların tekrarlarını yapmışsınızdır. E, şimdi ben de konuya kaldığımız yerden devam edeceğim. Yalnız konuya devam etmeden önce ben size saatler ile ilgili bir hikaye okuyacağım. Tabi zaman ölçüleri ile ilgili, saatler ile ilgili hikayeye geleceğim. Bugün okula sabah erken geldim. Sınıfa en önde ben girdim. Evet, buradan Yiğit'e de selam olsun, Yiğit Pekcan'a. Çünkü sabahleyin bizim sınıfa da ilk önce o geliyordu. Öğretmen derse gelince bize günaydın dedi. Biz hep bir ağızdan günaydın öğretmenim dedik ve derse başladık. Öğretmenimiz bugün bize zamanı anlattı. Zaman da tıpkı bir aile gibi büyüklü küçüklü kardeşlerden oluşuyormuş ve tam yedi kardeşlermiş. En küçük kardeş Saniye'ymiş. Saniye hem küçük hem de en hızlılarıymış. altmış saniye bir dakikaymış. Saniye en küçük kardeş. Onun bir büyüğü dakika imiş. Evet. Saniye en küçük kardeş, onun bir büyüğü de dakikaymış.
Ne garip, altmış dakika ise bir saatmiş. Saatler birleşince gün oluyormuş. Üçüncü kardeş günmüş. Tam yirmi dört saat bir gün ediyormuş. Çok garibime gitti. Daha garibi günlerin hafta olmasıymış. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Bir araya gelmiş, biz bir haftayız demişler. Bir hafta yedi günmüş. Günler haftalara dönmüş, dört hafta birleşmiş bir ay olmuş. Sonra aylar dönmüş, yaz olmuş, kış olmuş, sonbahar olmuş, ilkbahar olmuş, yani mevsimler olmuş. on iki ay dört mevsime bölünmüş. Her mevsime üç ay gelmiş. Kış mevsimine Aralık, Ocak, Şubat ayları, ilkbahar mevsimine Mart, Nisan, Mayıs ayları, yaz mevsimine Haziran, Temmuz, Ağustos ve sonbahar mevsimine Eylül, Ekim ve Kasım ayları gelmiş. Hepsi birleşmiş bir yıl olmuş. Yılın, yıl en büyük kardeşmiş ve hepsinden daha şişmanmış, daha tombulmuş. Bir yıl tam on iki ay kadar şişmanmış. Ayrıca bir yıl ortanca kardeşlerden haftadan tam elli iki tane kadar daha şişmanmış. Yani bir yıl elli iki haftaymış. Onun için bir yıl, dört mevsim, on iki ay, elli iki hafta ve üç yüz altmış beş gün altı saat olmuş. Nasıl, hikayemizi beğendiniz mi çocuklar? Evet, şimdi sizlere Celile öğretmenimizin kaldığı yerden devam etmek adına şöyle sizlere tam saat, yarım saat gibi kavramları bir hatırlatma yapacağım. Zamanı ölçmek için kullandığımız araca biz saat diyoruz. Saatin üzerinde sayıların yazılı olduğu, saat ve dakikayı gösteren kolların bulunduğu alana da biz kadran diyoruz. Kadranın üzerinde birden on ikiye kadar rakamlar yazılıdır. Saatin üzerinde bulunan kollardan biri kısa, diğeri ise uzundur.
Çocuklar, çeşitli saatler var. Duvar saati duvara asılı olur. Gün boyu evin halkı saatin kaç olduğuna bakar. Masa saati masamızın üzerinde durur. Akşamleyin yatarız. Yatar sabahleyin kalkabilmemiz için alarmı kurarız veya önemli bir işimiz için alarm kurarız. Buna biz masa saati diyoruz. Kol saati, cep saati gibi saat çeşitleri vardır. <coughs> Evet, saatin üzerinde akrep, yelkovan diye kadranların üzerinde oklar bulunur. Akrep, saatin üzerindeki kısa olan kola biz akrep diyoruz. Bize saati gösterir. Akrep hangi sayının üzerinde ise saat onu gösteriyor. Yelkovan saatin üzerindeki uzun koldur ve dakikayı gösterir. Tam saatlerde akrep sayının üzerinde, yelkovan ise on ikinin üzerinde olur. Saatin üzerindeki her bir rakam arası beş dakikadır. Yani bir saat altmış dakikadır. Çocuklar, şöyle bir saatimizin olduğunu düşünelim. Saatin üzerindeki küçük çizgiye biz akrep, büyük çizgiye biz yelkovan, bir de bize saniyeyi gösteren ve daha hızlı dönen bir çubuk vardır. Biz de buna da biz saniye diyoruz. Saatin üzerinde birden on ikiye kadar rakamlar vardır. on iki. Tam on ikinin karşısı altıdır, dokuzdur, üçtür. Her on ikiden üçe kadar olan sayıların arasında bir, iki, dört, beş, yedi, sekiz, on, on bir rakamları vardır. Çocuklar, saniye hızlı döner, bir tur atmasıyla bir dakika olur. Yelkovan saniyeden daha ağır döner. Bir sayıdan diğer sayıya gelene kadar beş dakika geçer.
Tam bütün kere döndüğü zaman bir saat olur. Çocuklar, tam saatlerde akrebe bakıyoruz, yelkovana bakıyoruz. Akrep sayıyı gösterir, yelkovanın ise on ikinin üzerinde durması gerekir. Eğer yelkovanımız altının üzerinde ise biz buna buçuk diyoruz. Yarım saati gösteriyor. Yarım saatte akrep iki sayının tam ortasında yer alırken yelkovan da altının üstünde olur. Yarım saatlere biz buçuk diyoruz. otuz dakikaya yarım saat denir. Çocuklar, bir saatin içerisinde hani bir saat eşittir altmış dakikaya, bir saat eşittir altmış dakika. Kısaca D K harflerini kullanıyoruz. Bir saatin içerisinde iki tane yarım saat var. Hani altmışın yarısı kaçtı? otuz. Demek ki altmış dakikanın içerisinde iki tane otuz dakika var. Bir de çeyrek saatimiz var. Çeyrek saatlerde yelkovan üç ve dokuzda olur. Çeyrek saat on beş dakikadır. Yelko, e, yelkovan üç ve dokuzun üzerinde olur. Evet, tekrar ediyoruz. bir saat altmış dakikadır. Yarım saat otuz dakikadır. Çeyrek saat on beş dakikadır. Yelkovan üç ve dokuzun üzerinde olur. Bir saatin içerisinde iki tane yarım saat, bir saatin içerisinde dört tane çeyrek saat vardır. Kesirlerde de biz çeyrek dediğimiz zaman bütünü dörde bölüyorduk. Her bir parçası çeyrek oluyordu. Burada da bir saati yani altmış dakikayı dörde böldüğümüz zaman on beş dakika çeyrek saati gösterir. dört tane on beşin altmış yapar.
Saatin üzerindeki, tekrar burada size saat üzerinde göstereceğim. Uzun kola, küçük kısa kola akrep, uzun kola yelkovan diyoruz. Ee, akrep saati yelkovan dakikayı gösterir. Bir ta, tam tur dönüşü altmış dakikadır. Yani bir saat altmış dakikaya eşittir. Çocuklar, bir de analog analog saat vardır. Bu analog saat ekranların üzerindeki saatlerdir. Yelkovan on ikinin üzerindeyken saatimiz tam saatleri ifade ediyor. Akrebin tam üzerinde olduğu sayı ise saati gösterir. Evet, burada örnek gösteriyor. Saat dokuz. Saat burada bakın iki sayının arasında ve yelkovan altıyı gösteriyor. Saat iki buçuk. Burada e, yine akrep iki sayının arasında, yelkovan üçü gösteriyor. on ikiyi çeyrek geçiyor. E, çeyrek saat on beş dakikadır. Peki belirtilen zamanları saatlerin altına yazacağız. Birlikte yapalım çocuklar bunu. Şu anda saatimiz kaç? on iki. Yani gece olduğu için sıfır sıfır sıfır. Çocuklar, saatlerin üzerindeki noktanın solundaki rakamlar saati, noktanın solun sağındaki rakamlar dakikayı gösteriyor. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken şey gece. Gece olduğu için sıfır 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 diyoruz. Öğlen, şimdi bakalım öğlendeki saatimiz kaçmış? dört ile beşin arasında. Öğlenden sonra saat bire on üç, on dört, on beş, on altı, akrep de altının üzerinde olduğu için on altı otuz diyoruz. Şimdi akşam. Akşam olduğu için yine saat on ikiden sonra on üç diye devam ediyoruz. Çünkü saat bire biz on üç diyoruz. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on sekiz, akrep neyin üzerinde? Altının üzerinde on sekiz, otuz. Sabah. O halde sabah olduğu için biz akrep kaçı gösteriyor? sekizi. Yelkovan kaçı gösteriyor? üçü. Ne diyoruz biz? Çeyrek. sıfır sekiz çeyrek geçiyor. Yani sekizi çeyrek geçiyor. sıfır sekiz on beşte diyebiliyoruz. Çünkü çeyrek saat on beş dakikaydı.
Evet, gece yarısı diyor. Yani gece yarısı dediği için ne yapıyoruz? sıfır sıfır ikiden, sıfır sıfırdan sonra devam ediyoruz. sıfır bir, sıfır iki, sıfır üç, sıfır üç, otuz. Akrep altının üzerinde. Öğlenden sonra kaçtan devam ediyoruz? on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Akrep on ikinin üzerinde. Sabah. Sabah olduğu için ne yapıyoruz? dokuzlu akrebe bak, e, yel, akrebe bakıyoruz dokuz, yelkovana bakıyoruz üçün üzerinde, dokuzu çeyrek geçiyor. Evet, öğlenden sonra ne yapıyoruz öğlenden sonra olduğu için? on üçten başlıyoruz. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Saat altıya biz on sekiz diyoruz. Evet, burada bir dijital saatler var. Dijital saatlerin gösterdiği zamanları akrep ve yelkovan çizerek analog saatlerde gösterelim. Okunuşlarını da altına yazalım. Önce bir bakalım çocuklar. Akrebimiz on ile on birin üzerinde olduğu için on buçuk. Zaten burada gösteriyor on otuz. Evet. Bakıyoruz. beşi çeyrek geçiyor. Saat akrebe bakalım on bir, yelkovana bakalım on iki, saat on bir. Saat, evet, her ikisi de altının üzerinde olduğu için altı otuz, altı buçuk diyoruz. Evet, burada bakıyoruz. Akrebimiz yedi, yelkovanımız on iki, saat yedi. Akrebimiz dokuz, yelkovanımız on üç, dokuzu çeyrek geçiyor. Akrebimiz on iki ile birin arasında, yelkovanımız altının üzerinde on iki otuz yani on iki buçuk. Akrebimiz dört ile beşin arasında, yelkovanımız dokuzun üzerinde, saat ee, beşe çeyrek var. dört kırk beşte diyebiliyoruz. Aşağıdaki bilgilere göre saatleri tamamlayalım ve saatin kaç olduğunu yazalım. Yarım saat önce diyor. Peki saat şu anda bir buçuk. Saat bir buçuk. Peki yarım saat önce buradaki akrep nereye gelecek? on ikinin üzerine gelecek.
Evet, bakın. Saat iki. Bakın çocuklar, burada önce saat ikiyi bulduk ve geriye döndük. Yarım saat öncesi bir buçuk, yarım saat sonrası iki idi. Yarım saat sonrası ne olacak? İki buçuk olacak. Peki önce yarım saat önce, yarım saat sonra dediğine göre önce saate bakıyoruz. Saat on. Yarım saat öncesi dokuz buçuk. Yarım saat sonrası on buçuk. Evet, saat buraya bakıyoruz. yedi. Yarım saat öncesi altı buçuk. Yarım saat sonrası yedi buçuk. Saatimiz dört buçuk, dört otuz. Yarım saat öncesi dört, yarım saat sonrası beş. Saatimiz üç buçuk, yarım saat öncesi üç, yarım saat sonrası dört. Yani otuz dakika ileriye geriye alacağız. Peki çocuklar, bu dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın.